Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle Tekkit'e başlıyoruz. Sesi açayım. Ha, tamam. Yeni bir seri Tekkit'e başlıyoruz işte. Bonus chest'i açayım ben. Ha, bir dakika, ilk önce. He, ne yapalım adını? Hı. Tekkit'e başlıyoruz. Yok, olmadı. Ha. Başlıyoruz, tamam. Şimdi bir de gülücük ama gülücük olmadı. Ha, tersten daha güzel. Buraya C'de şöyle bir şeyler yazalım. Hı, biraz da bundan böyle. Ha. Böyle. Ha, tamam oldu. Seed bayağı güzel oldu. Cheat ı-ı. Yani kullanmıyorum. Ya da cheat'i şunun için kullanacağım, göstereceğim size. Bir bölümü yaratalım. Game mode için değil, farklı bir şey için kullanacağım. Zaten game mode anlarsınız. Oyun dışında bir şey yapmayacağım. Yani video dışında bir şey yapmayacağım oyunda, onu söyleyeyim. Ah, başladık. 45 saat. Şimdi cheat'i şunun için kullanacağım. Game rule keep, yok, küçüktü keep'in K'si. Keep inventory yok. Heh. Inventory true. Hı, tamam, böyle yapacağım. Şimdi başlayalım. Heh, şimdi hapşıracakmış gibi oldum, hapşıramadım, kusura bakmayın. Şimdi biraz başlayalım. Şöyle ağaç keselim. Heh. Bu arada şunlara dokunmayacağım. Şunlardan almayacağım yani. Sadece bakılıyor zaten, gördüğünüz gibi. Nasıl yapıldığına bakılıyor. İlk işim zaten generator yapıp ev eşyaları yapmak. Ama neler varmış? Ha, Nethercraft güzel. Yani Nether varlar güzel. Ben beğeniyorum o modu. Nether'a da var katıyor ya yani. Güzel oluyor bence. Bu arada biraz hastayım, burnumu çekiyorum, kötüyüm. Niye yeni bir seri? Çünkü Tekkit ne zaman... Ya şimdi ben oturuyordum. Zaten Ramazan da geldi. Ben oturuyordum, dedim ki sıkıldım. Neden video çekmeyeyim? O bakımdan, aa ne oldu ha? Norton uyarı verdi. Neyse, neden Tekkit çekmeyeyim? Sonra aslında bir parlak geldi bana bu fikir. Neden bir ile çekmeyeyim dedim. Server'ı kuramadım. Böyle bir eziklik yaşadım yani. Maalesef kuramadım. Şunları alıyorum plan yapmak için. Sadece plan yapmak için bu çiçek modunu eklemişler lan. Ne değişik.
Neden çekmeyeyim? Ben biriyle çekemedim, yalnız çekeyim dedim yani. Hiç yoktan iyidir. Şunları al ya. Gördüğünüz gibi magnetik mod falan açık değil. Sadece çok zor durumda kaldığımda kendime can basarım. Onu söyleyeyim. Ölmek istemiyorum. Seri bitsin istemiyorum yani. Onun dışında baltam bitti. <laughs> Şşt. Tavuk. Çuk. Tam bayağı odun oldu ama galiba yani. Yeter ev yapmak için ama şimdi ileriki zamanlarda daha çok işime yarayacak. Oha, bura nere? Aa, orada şey gördüm. Of, niye wooden pickaxe? Aa, pickaxe veriyor ki. Konuşamadım lan. Bunlar copper büyük ihtimalle kazamıyoruz tabi. 1, 2, 3, tamam. Şimdi şu şekilde, of, 1.4.7'de yok değil mi kaydırma işlemi? İşte Tekkit'in böyle bir sıkıntısı var. Şöyle yapamıyorsunuz. Neyse biraz copper kazalım. Copper şöyle mod ne işe yarar copper modu? Kablo yapmaya yarar. Kablo da yani şu jeneratörleri falan birbirine bağlarken yarıyor. Kömür kesinlikle en çok kullandığımız şey. Zaten normal Minecraft'ta da kömür çok işimize yarıyor. Ama kömür olmazsa olmaz yani. O bir kesin, onu söyleyeyim. Burayı bütün sömürüyorum böyle. Güzel bir seri olur yani ya. Ben severek çekeceğim. Ama birden aklıma geldi böyle, çok hoşuma gitmeye başladı Tekkit. <laughs> Çekeyim dedim yani. Sıkıldığımdan video çekmiyorum. Ben hiçbir zaman da sıkıldığımdan dolayı video çekmem. Öyle. Şeyler, kuarslar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Yani ne yapıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz ya? Ama şuradan kendime hemen bir çubuk yapayım. Buradan da quartz pickaxe yaptım. O iyi valla. İlk bölümden quartz pickaxe. Şuradaki iron nasıl alacağım? Onu çok taktım şu an. Neyse ilk önce taş kazma bitsin de sonra iron yaparız. İlk önce copper'ları kaynatırım yani. Ocakta. Ocak yapacak taşımız yok daha yani. O derece. Şeyle yapayım ya. Daha az oluyor quartz şeyiyle. Bayağı kömür oldu ama yani. Şu an 28 yeter, artar bile hatta ama. Yine de toplayayım yani. Bir 12 tane falan da yeterdi bana. Ama toplayayım. Ha, bu save dosyasını değiştirip de online yapabilir miyim? Yaparım. Tekkit server kurmayı bilen varsa söylesin. Onunla iletişime geçeyim. Bunu online yapalım. Onunla beraber oynayalım. Yani kim söylerse, kim gösterirse yani. Ha, ben daha önce Tekkit server kurdum mu? Kurdum.
Ama video çekmedim, arkadaşlarımla oynamıştım. Ki onda da şöyle bir sıkıntı oldu. Kurdum yani ama sonra sıkıldık falan, onu kapadım ben. Bir daha sildim. Zaten bilgisayarım değişti ondan sonra, çok şey oldu. O bakımdan hepsi gitti artık. Yani nasıl kurulduğunu biliyorum ama şu an öyle kurunca modlar 1.5.2'ye göre Tekkit server'ı. Bu da 1.4.7 olduğu için yani giremiyorum. Outdated silent diyor. Onu düzeltebilen bir arkadaş varsa düzeltsin. Onunla birlikte tek bu seriye devam ederiz. Yani şu an oynadığım save dosyasına devam ederiz. Bayağı kömür çıktı ama onu söyleyeyim yani. Kesinlikle kömür yani 10 numara. 54 64 olur o. 64 de yeter bana yani. İlk bölüm için ya da ilk evim için. Daha ev bile yapmadım. 3 level olduk. Ya ben en çok şeyi merak ediyorum. Diamond bulabilecek miyim? Çünkü enchantment table yaparken zor oluyor. O bakımdan. Daha ilk bölümde neleri düşünüyorum ya. O bayağı iron bulduk la. Neyse. Şimdi ev yapmaya başlarız az sonra. Orada Terraria devam edecek, onu söyleyeyim. Hani başlamıştım bir ara. O devam edecek kesinlikle. Terraria yani. Bunlar niye burada? Ha, bitirmem Terraria'yı. Ha, bayağı sömürdük burayı, iyi. Biraz da taş kazalım. Hatta biraz değil, bayağı kazalım. Çünkü her şeyimiz taştan olacak. Yani şöyle bir alet var Tekkit'te. Stone Knife gibi. Yani çok fazla mod var. 78 tane mod. Hani düşünsenize ne kadar fazla. Ha. Yani. Bence çok fazla mod var Tekkit'te. Ama 146 modda mod paketi gördüm internette. Ama indirmeye korktum. Çok kasar diye. Zaten Tekkit benim eski bilgisayarımda kasıyordu. Bir de laptop şu an onda, yani kim bilir ne olur. Onun için kötü durumlar. Aslında o 146 modluyu çekecektim. İşte kasar diye çekmedim. Yani oynarken kasıyor, bir de video çektiğimi düşünün. O çok fazla şey olur. Şu baltayla alalım şunu. Aa, yumurta bırakmış. Neyse. Şunu da alalım, şu ağacı. Şu Trees yok. Neydi onun adı? Treecapitator galiba. Ya da başka bir adı da olabilir. O mod çok hoş yani. Şu ağaçları kırınca hepsi geliyor ya. O çok iyi ya. Oh süper, madene de inmiş olduk bu şeyle. Aa, kömür bayağı var yalnız.
Şöyle alalım. Ha, bayağı da odun oldu. Şu iki yere de odun getirdim mi? Tamamdır. 3 tane modun çıktı la çık açık. Ya şu müziği kapamak istiyorum. Birazcık. Çok kulağımı rahatsız ediyor. Minecraft severim. Cıbık cıbık müzikler güzel. <laughs> Ama şu müzik, şu dramatik müzik hoşuma gitmiyor ya. Açıkçası. Ha, onun dışında başka ne çekiyorum şu an, onları bir sayalım ve devam edecek miyim söyleyeyim. Left 4 Dead 2 devam edecek, onu söyleyeyim. Ki o kesinlikle zaten onu biliyorsunuz. Left 4 Dead 2 kesinlikle devam eder. O acıktım. Direkt buna basayım ya. Hile ama yapacak bir şey yok. Sonra ne devam eder başka? Ne var ki? Tekkit kesin devam eder. Terraria kesinlikle zaten. Başka çektiğim oyun yok. Aa, Resident Evil'a başlayacak. Aa, şeye başlayacağım. Resident Evil'a başlayacak mı? Resident Evil 5'e? Benim bilgisayarda DirectX 11 varmış. 9 veya 10 gerekiyor Resident Evil 5 için. 6'yı alamıyorum ama Scribblenauts diye bir oyun var. Çok güzel. Buradan nasıl oyunu bulduğumu söyleyeyim. Efsaneden buldum. Efsane kanalından. Alperen çekiyordu. Çok güzel çekiyor yani kesinlikle. Tavsiye ediyorum, izleyin. Ondan şey yaparak, esinlenerek buldum. İngilizcem yeter mi bilmiyorum yani. Yetebilir bence. Ama çekerim Scribblenauts. Ne zaman alacağım onu da bilmiyorum. Ama yeter herhalde İngilizcem ya. Bilmiyorum ki yani. Yetmezse de internetten bakarız sonuçta. Her şeyin çözümü var. Ama yani çok üstün bir İngilizcem yok, onu söyleyeyim. Normal seviyede. Hani oyuna yetecek kadar. Yani mesela benim de bilmediğim kelimeler var oyunda. Hatta videoları izlerken adam biliyor ben bilmiyorum gibi de oluyor. O bakımdan şuraya ev kuracağım. Hemen geldim arkadaşlar. Kısa bir ani telefon vakası yani şey oldu. Telefon karışıklığı oldu. Hem ev telefonu hem cep telefonum çalınca böyle karışık bir şey, o durum ortaya çıktı. Peaceful'a almak istiyorum lütfen. Öleceğim yoksa. Hadi. Yüzmeye çabalayan şey, tavukçuk. Ya abi nereye kuracağım evime, kuracak yer yok ki. Şununla yapalım da bari. Bitsin. Şununla kazınca acaba dökülüyor mu bütün hepsi? Ha, yok, sadece şeye özelmiş. Baltaya özelmiş de ben yer bulamıyorum ya. Yer istiyor. Aa, bura ne lan? Dur, yok burayı kaydedemem. Çok uzak.
Şu karşıda boşluk alan var. Aa mushroom, oha. Aa şimdi şey yapabilirim. Durun yapacağım. Bir tane de normal mushroom var. Bir tane ötekini alamadık mı? O alamamışız. Ha tamam. Bir tane de kırmızı var, çorba yaparız. İyi. Çorbanın... Oha. Bu ne? Üf, buglu yerlerden nefret ediyorum ya. Alın işte bunun yüzünden. Hı, çıktık. Bari buraya gitmeyelim of. Şu kenardan geçelim. Şöyle kazalım. Şöyle kenardan geçince galiba sorun olmayacak. Ha şu flower'ları şey yapalım hemen. Plan yapacağız çünkü piston lazım oluyor çok. Ha. O arası boşluk anasını satayım. Ne değişik yere denk geldik ha. Şuraya ev yapacağım işte. Kararlıyım. Wooden plankleri de alalım. Oha petrol mü? Ha iyi. Şimdi. Koyuncuklar. Öl. Öl. Öl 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 öl. Sen de öl. Sen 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 sen. Ama Scrap'ı nasıl çekerken eğleneceğimizi düşünüyorum. Oha neden bir tane yün geldi? O 3 tane koyun kestim, bir yün geldi. Adaletli mi şimdi? Oha yün çıkmadı. Bana ihanet etti. İnek bak sana da vururum arada. Ha tamam. İnek kaçıl. Kaçıl inek. Hadi öl. Ah yün çıktı hele şükür. Oha kahverengi koyun. Bunları nasıl şey yapıyorduk, besliyorduk? Yok besleyemedik. Aa oltayla getiriyorduk da o 1.6.1'deydi. Ki şu an Tekkit oynuyoruz. Çok hayal kurdum yani az önce. Oh orman güzel. Ormanın yanına kuruyorum. Ama bol bol odun var. Faydalanırız. Pardon arkadaşlar, mikrofon uçtu. Uçtu. Gel yere düştü <laughs> biraz. Kusura bakmayın. Şimdi ev kuralım, bitireyim videoyu. İkinci bölümde gelir. Artık her gün bir ya da iki video gelecek. Onu söyleyeyim. Yani gelir en azından. Telefon yine çaldı ama bu sefer kapamıyorum, bana ne. Kimin çaldığını görebiliyorum çünkü kimin aradığını. Pek gerekli olmadığından açmadım. Kusura bakmayın telefon için.
Şöyle ha. Çok gerekli bir aramadı yani. Şey arıyor, otomatik mesajcılar arıyor. Of, battı battı. Da alamıyoruz ki. Bir şey atalım. Bunu atamıyoruz. Lan kaktüs alma. Sandleri at. İğrenç şeyler zaten. Ne çabuk envanterde oldu arkadaş. Bu ne böyle ya? Ha şöyle. İnşallah odun yeter. Yani yetmeyecek bence ama yeter inşallah. Kaktüs niye aldım bilmiyorum. Ne yapılıyor bakalım. Kaktüsten ne yapılıyor? Hiç hayatımda Minecraft'ta kaktüs kullanmadım. Painter yapılıyor. Painter ne işe yarıyor bilmiyorum. Yani Tekkitte ne işe yarıyor bilmiyorum. Normalde de bilmiyorum. Yani normalde Painter diye bir şey yok zaten Minecraft'ta. Neyse. Çok saçmaladım. Ha, şimdi. Bayağı odun varmış, tamam ya, yeter. Sorun değil. İkinci bölüm güzel olacak, onu söyleyeyim. Böyle başlamaya hazır olacağız. Bu bölümde yani ev falan yaptık da lay lay lom geçti. İkinci bölümde böyle generator falan yaparız herhalde. Bakalım ne istiyor generator ya. Generatör. Generator. Şimdi. Tamam. Dolu batarya mi istiyor, boş mu? Tamam, fark etmez o ya. Refined iron yaparız, o direkt kolay. Iron furnace kolay. Bu nasıl yapılıyor? Tin lazım 4 tane. He. 2 de redstone lazım, tamam. Bunun için biraz uğraşacağız. Yani redstone ve tin için. Biraz derinlere ineceğiz yani. Tin için değil de redstone için, evet. Copper zaten şu kablo yapımı rabi ağacından. Rabi ağacını nereden bulacağım? O da biraz sıkıntı aslında. Başka bir şekilde de yapılıyordu şu. Yok, generator yazalım bir. Jeotermal olunca ne oluyor? Oo, bunu hiç yapamam. Copper cable nasıl yapılıyordu? Ha, copper cable. Şu ne ya? Rubber bar. O rubber'ı ısıtınca çok güzel. Yani müthiş. Kinetic generator. Oo, bu ne? Blue Ali bu ne lan? Söyleyemedim. Şimdi şöyle bir şey var. Bir düşünelim. Copper cable. Şunlar kolay. Şu buradaki altılı kolay. Onları derinden inip bularız. Buluruz. Sonra rubber nereden geliyormuş? Başka yok mu? Yani sticky resin'i ısıtarak. Tamam. Şunu da ısıtarak rubber gelebiliyor. Tamam. Tamam buluruz ya, kolay.
Ya başka bir şey daha vardı ya onun. Ruby ağacı gerekmeden Copper'la yapılan. Ama neydi hatırlamıyorum ki. Hatırlasam güzel olacak aslında. Öf, şöyle hata yapmaktan nefret ediyorum. Şimdi ilk önce şunu bir şuraya koyalım lütfen. Üçünü de alalım. Ha, torch 12 tane yeter. Şöyle karşılıklı torççuklar koyalım. Şunların hepsinden çubuk yapalım ya. Taştan da şöyle bir balta yaparsak. Of, bunu niye kırıyoruz ki ya? 9'a basalım şimdi. Onu kırmadık oradakini. Neyse. Şöyle seri seri hemen yapalım da. İkinci bölüm bugün aynı gün gelirim bunlar sanmıyorum. Gelebilir ama sanmıyorum dediğime bakmayın yani gelebilir. Şuradan az oldu. Şu an tam oldu galiba. Ama neyse ya, önemli değil benim için zaten. Tam kapı işi halloldu. Kapılar niye ayrı ayrı konuluyor ya? O sabah olmuş. Ha durun o zaman hemen şey yapalım. Ya da durun şöyle yapalım. Daha geniş bir alan olsun. Şimdi peaceful değil de normale alabiliriz. Aslında hard'da oynayacaktım sonra vazgeçtim. Bir tarafım yemedi. Neyse. Şuna basıp şunu yapıp bir de şey yapmak istiyorum. Tamam. Bir de furnace yapmak istiyorum. Şunları ısıtayım. Onun dışında nereye koyarsanız koyun çorba oluyormuş. <laughs> Neyse. Şunu koyalım. Bunların hepsini koyalım. Şu gereksiz mesela. Şu anlık gereksiz. Şu gereksiz. Şunlar hepsi gereksiz zaten. Şu, şu. Şu, şu. Bu gerekli ama ilk önce 1, 2, 3 tane şey lazım. Tamam, bed de yaptık. O iyi valla. Yatağı şu şekilde koyalım. Çok hoş koydum yani. Şu şekilde koyalım işte. Çorbamız da var, o mis gibi. Tamam. Şimdi bu olurken şu ne? Şu tam hiçbir şeymiş. <laughs> Çok salladım yalnız az önce fark ettiğiniz gibi. Şimdi bakalım generator'dan ziyade ne yapabiliriz? Crafting table.
Şey, project table mıydı? Ha, şu project table. 3 tane stone, 2 wooden, tamam, bir tane crafting table yapalım. Şunu bir de bunu alalım. Tam bir tane crafting table diyor, bir tane chest diyor. Şimdi bekle. Dur, siz ısınmayın bir, siz ısınmayın. 1, 2, 3 tane şey ısıt. Tamam, sen ısıtıver onları. Copper'lar gelsin şurada. Şimdi şöyle yap diyor. Hangisini koyacaktık ya? Project table. Nerede, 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 nerede? Of, bulamadım ha. İki tane wooden plank koy. Üstte crafting table, okey. Üstte crafting table. Ha, tamam, siz devam edin şimdi. 1, 2, 3 böyle. 1, 2 şöyle. Üstte crafting table. Bunda plan yapılıyor çünkü. Şu şekilde planı koyuyorsunuz direkt şey gibi. Buraya şunlardan koyabiliriz. Taş da koyalım hatta. Uranyumu da koyalım ya. Ne arıyor bizde? Orada kuars çabuk bitiyormuş. Neyse, biraz daha verelim. Direkt koysam ya aslında. Tamam, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu niye böyle siyah? Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yine olmadı.